Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dönüşüm kitabının özetini anlatacağım. Bir sabah kalktığında kendini yatakta kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Çok şaşkınlar içindeydi. Bana ne oldu diye geçirdi içinden Samsa. Bir pazarlamacıydı ve beş yıllık iş hayatında bir kere bile hastalanmamıştı. Hala yataktan kalkmamıştı. Saat yediyi geliyordu. Fakat dörtte işe gitmesi lazımdı. Babası bunu anladı ve kapıyı tık tıkladı. Gregor diye seslendi. Gregor, hazırlandım diye cevap verdi. Artık yataktan kalarak bir şey başaramayacağını anladı. Sonra ise yediği çeyrek geçen, geçmeden yataktan çıkmış halde oldu. Çünkü büro yedide açılıyordu. Müdürü çok sinirlenmişti ve Gregor o sesiyle annesine bahaneler üretiyordu. Sonra kapıyı açtığında babası onu böceğe dönüşmüş halde gördü ve onu yumrukladı. Gregor diğer akşam uyandığında çok ağrıları vardı. Kız kardeşi onu anlamıştı ve onunla yemek götürüyordu. Gregor da saklanıyordu kardeşi korkmasın diye. Gregor hiçbir yemeği yemiyordu. Sonrasında Gregor odasından taşınmak istedi. Annesiyle ablası kardeşi yardım etmek istedi fakat başarısız oldular. Bir gün ansızın sabah üç sularında başı kendisinden çıktı ve son nefesini de verdi.